Şimdi gelelim hain. Ben hiç hainlerle oturup çay kahve içmedim. Bilmem ne efendi demedim hainlere. doksan dört yılında devlet hain olarak belgelediği kişilere onlarla oturup kalkanlar haindir. Devletin doksan dört yılında resmi belgeyle kırmızı dosyaya soktuğu kişilerle oturup kalkan, onlarla arkadaşlık eden o da haindir. Şimdi anladınız mı hain nasıl olur? Hadi beni mahkemeye versenize. Hadi beni mahkemeye verin. Arkadaşınızı söylerim, kim olduğunuz ortaya çıkar. Benim hiç hain arkadaşım yok. Hiç olmadı. Çünkü ben hiç eyyamcılık yapmadım. Herkesin alnının çatına çatına söyledik. Yüzüne söyledik. O yüzden arkasından da istediğimiz gibi konuşma hakkımız var. Çünkü arkasından